Heh, bizim takım da tamam sağlıkçı olarak falan geldi.
Lan biri sıkıyor.
Tamam öldü öldü. Bizim adamı öldürdü. Ben öldürdüm onu. Aa, bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha var burada Samet.
Nerede tarafta?
Sen misin galiba lan o? Bilmiyorum. Arkanda öldü. Oğlum süngü yiyordun az kalsın.
Tamam birbirimizi koruyoruz kanka.
Şurada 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 şurada. Tamam ben aldım onu.
Yakıyorum da.
Öldü. Öldü. Shock Trooper var şurada. Şuraya yattı.
Arkada.
Tamam.
Bizimkilerin hepsi gidiyor kanka.
Yat. Sen yat. Arkam bende. O taraf sende, bura bende. Bak. Tam tepende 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 Samet.
Nerede nerede nerede?
Helal sana, tamam.
Bari gidelim site'ı yakalım. Kıyı olarak geliyorum kanka.
Helal sana. Sığ olarak gelirsen çok iyi olur. Allah!